Evet dostlar, Steam Deck'te çalışır mı konseptimin bu üçüncü videosu olacaktı ama dördüncü videosu olacak çünkü bu videoyu yetiştirememiştim. Oyunla alakalı birkaç tane aksaklık yaşadım. Şimdi Modern Warfare 3 Call of Duty 2011 yapımı olan Modern Warfare 3'ten bahsediyoruz. Bu oyun Steam Deck'te desteklemiyor olarak gösteriyor. Fakat desteklememe sebeplerinden bir tanesi ise oyunda hazır olarak gamepad ayarlarının gelmiyor olması. Bunu da nasıl çözeceğiz? Çok basit bir yöntemi var. Ben oyuna girdim ama oyuna girmeden, oyna butonuna basmadan sağ köşede bir tane gamepad logosu göreceksiniz. Ona bir kere tıklayın. O sizi böyle bir menüye atacak zaten. Buradan da üsttekine bir kere tıklayın. Şuna. Daha sonrasında iki sağa gelin. En üsttekini seçin. Ben zaten onu seçmiştim. Hatta sizin için tekrardan seçeyim. Buradan seçip kurulu düzeni yap dediğiniz zaman buraya artık gamepad ayarlarını yapmış oluruz. Ama buradaki bu ayarı yapan arkadaş birkaç tane yanlış bir işlem yapmış bence. Buradan sol tarafa dokunmatik yüzeyler kısmına geliyoruz bir kere. Burada şu mele tuşunu kaldırıyoruz. Komutu kaldır diyoruz. Çünkü oyunu buradaki yüzeyden oynayacağız. Touchpad'den oynayacağız. Yön ayarlarını oradan vereceğiz. Buna bir kere tıkladığımız zaman bıçak savurma tuşuna basmış oluyoruz oyunda. Bunu yani heyecanlı bir atmosferde buna bir kere tıkladığın anda sürekli bıçak savuruyor. Onu oradan kaldırıyoruz. Buradan bir tık geri geliyoruz. Pardon. Yine bu menüye geliyoruz. Biraz aşağı iniyoruz. Bu tarafta da bu sens ayarları var. Şu touchpad'in sens ayarı. Bunu da ben 100 olarak ayarladım. 143 çok hızlı. Bu da gamepad'in ayarları. Bunu da 75 olarak ayarlamıştım. Bununla oynamayacağız ama bununla daha rahat çünkü. Yapacağımız işlem bu kadar. Oyuna istediğiniz gibi girebilirsiniz. Ben kaldığım yerden bir kere bir göstereyim nasıl olacağını. Sesi de bir tık açayım.
And who defines what's true?
Burada kalmış. Şöyle bir saniye. Bir yandan göstereyim, bir yandan şey yapayım. Ölmemeye çalışayım. Gördüğünüz gibi sağdaki analog touchpad kısmından bu mouse görevini görüyor. Buradan Allah kaç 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 kaç.
Şey giydirmeseydim keşke ya. Oyunda bu arada otomatik aim yok. Bilginiz olsun. Silah değiştireyim. Öldürdük. Göremiyorum ki. Bir yerlerde adam var mı hala? Bomba patladı bir yerde. Tuk galiba. Neredesin kral? Gidelim artık bir yere. Tamam. Hala adamlar geliyor. Geber. Çok karanlık. Bir şey çok göremiyorum ama. Helikopter geldi. Mr. President, şimdi gelin de görün kim geliyor. Yeah, adamım benim ya. Karizmaya bak. Oyun dünyasının bence en iyi yazılmış kötü karakterlerinden. Makarov'u da gördüğümüze göre. Yani olay aslında bu. Desteklemiyor sebeplerinden bir tanesi oyunu ilk kurduğunuz zaman gamepad ayarlarının kurulu bir şekilde gelmiyor olması. Burada gösterdiğim yöntem ile ayarlarını yapabilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Yapmazsanız da oyunu oynayamazsınız. Ha, oyunu oynamanızın şöyle bir yolu var. Buna bir tane dock alırsınız. Oraya klavye, mouse istediğiniz gibi bilgisayarda oynuyor gibi oynayabilirsiniz. Onun dışında bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Oyun kaldırmıyor gibi gösterse de aslında çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Bu arada ortalama 35-40 FPS'ler alıyoruz. Dediğim gibi oyun başlangıçta yani optimizasyon konusunda çok düzgün Bir işlem yapmamışlar oyuna karşı. Ama gördüğünüz yani akıcı bir şekilde oynanıyor. Ya, bu arada grafik ayarını da göz kapatmadan göstereyim. 1280'e 800 P'de oyunu oynadım. Yani bu videoyu yaklaşık 15-20 defa çektim. Sürekli bir problemler yaşadım. İnşallah bu sefer bu problemi artık aşmış olacağız. Videom bu kadardı. Kısaca Call of Duty Modern Warfare 3 2011 versiyonu olan Steam Deck'te çok rahat bir şekilde çalışıyor. Kendinize iyi bakınız. Allah'a emanet olunuz.